Bebeğimi benden ayırma, ne olur.
Gördünüz ne hale geldik. Bir yandan Cemil Bey, bir yandan siz. Bu çocuğa yazık değil mi? Bütün hayatı boyunca bu eziyeti çekmesini istemiyorum. Onun mutsuz olmasını ister misiniz?
Hayır, tabii ki istemem. Onu hiçbir çekişmenin içine sokmayacağıma söz veriyorum. Beni eksik bırakma ne olur Lamia. Bana haksızlık etme. Ben babasız büyüdüm. Bütün hayatım boyunca onun eksikliğini hissettim. Meleğe de mi aynı şeyi yaşatmak istiyorsun? Artık bir çocuğum olduğunu bile bile nasıl yokmuş gibi davranabilirim? Onu tam bulmuşken nasıl hayatımdan çıkarırım Lamia? Bizi birbirimizden mahrum edemezsin.